Arkadaşlar. Ersan ile Ders Anlatımı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir ve e, açık öğretim sınavları devam ediyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bahar dönemi geldiği zaman açık öğretim fakülteleri online mi yapacak, yani internet üzerinden mi yapacak, yoksa örgün bir şekilde mi e, sınavları devam ettirecek? Bununla ilgili birçok da soru geliyor. Arkadaşlar şu an net olarak bir e, durum yok ortada. Ama bizler tabii ki sağlığımızın kıymetini e, bilmemiz gerektiğini düşünüyorum ve her şeyin net olarak bir ortada çözülmeden e, sınıflara girmememiz gerektiği kanısındayım. Bu yüzden <clears throat> birçok arkadaşımız bununla ilgili günü geldiğinde hashtag paylaşırsak, eğer yaparsak Twitter üzerinden cidden çok güzel olacağı, olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar final sınavlarımızı yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Ee, herkese başarılar diliyorum. Günü geldiğinde arkadaşlar buradan bir hashtag başlatırız. İşte e, A Ö F bahar dönemi online olsun gibisinden. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.